Merhaba arkadaşlar. Bütüncül eğitim videolarına devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde satır sonuna sığmayan kelimeler nasıl yazılır? Bu konu üzerine duracağız. Bu konunun üzerine durarken tabii ki dolayısıyla e, heceler konusunda bir nevi giriş yapmış olacak. Yalnız hecelerle ilgili ayrı bir video tekrar çekeceğim. Ama bugünkü konumuzun merkezinde satır sonuna sığmayan kelimeler nasıl yazılır? Bunu işleyeceğiz, anlatacağız. Eğer ki videomuzu beğenirseniz abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız diyoruz. Bütüncül Eğitim Esalet Demir. Evet, hemen başlayalım. Satır sonuna sığmayan kelimeler nasıl yazılır? Madde madde gidiyoruz hemen. Şu şekilde ben yazmıştım, hazırlamıştım. Birinci madde. Kelimeleri hecelerinden bölerek yazmalıyız. Kelime ağzımızdan çıkarken söylenen hareketlerden hece yerini ve sayısını bulabiliriz. Ankara, örnek ülkemizin başkenti Ankara. Buna ağzımızdan kaç harekette çıkıyor? Çıkıyor. Şu şekilde yapalım. Ankara. üç harekette çıkıyor. Öyleyse Ankara'da üç tane Ankara sözcüğü üç heceden oluşmaktadır diyebiliriz. Bir de buna ne demiştik? Ee, önceki videolarımızda da herhangi bir kelimede ne kadar ünlü harf varsa o kadar da hece vardır. Ankara'da görmüş olduğunuz gibi üç tane ünlü harf var. Üçü de A. A, A, A. İkinci maddeye gelelim. İkinci madde önemli. Asla ama asla tek bir harf yani ses üstte veya aşağıda bırakılamaz. Yani satırın sonuna geldiğinde, bak burası çok önemli. Asla ama asla diyor. Bu çok önemli. Güzel e, vurgulamışım bunu. Demek ki e, yazılırken e, tek başına bir harf yani ses ne üstte ne de altta kalabilir. Bu ben buraya iki tane örnek vermişim bakın. Asalet sözcüğü, asalet. Bakın bu A'yı burada bırakıp da saleti buraya yazabilir miyim? Hayır, yazamayım. Doğrusu budur. Asa e, ve let. Yani asalet sözcüğü satırın sonuna geldiğinde sadece ama sadece bir yerden e, ancak ama ancak bir yerden e, hecesine ayrılabilirmiş. Normalde hecesine ayırsak A ayrı, S ayrı, let ayrı olur. Ama satırın sonuna gelince bu A'yı burada bırakıp da saleti aşağı yazamam. Ne diyor? Asla ama asla tek bir harf yani ses ne üstte ne de aşağıda. Aşağıya gel, diğer e, şeye geçelim. Nihai. Nihai kelimesi. Bakın nihai kelimesini hecelerine ayırırsak ni, H, İ'dir. Bakın bunu da sadece satırın sonuna geldiğinde tek bir yerden sadece ni'nin oradan ayırabiliriz. Bakın ama e, H ve I olarak söyleniyor. Evet söyleniyor ama bu satırın sonuna geldiğinde I neydi kural olarak? Asla ama asla satırın sonuna geldiğinde tek başına aşağıda veya üstte kalamazdı. O zaman I tek başına aşağıda kalırdı, olmazdı. Ömer kelimesi, Ömer kelimesi satırın sonuna geldiğinde hecelerini ayıramayız. Yani Ömer'in tamamını ya buraya yazmamız lazım ya da ya da buraya hiçbir şey yazmayacağız. Ömer'i aşağı yazmamız lazım. Bunun sebebi nedir? Bakın burada olmuş olduğu, görülmüş olduğu gibi Ömer iki heceden oluşuyor. Ömer hecelerini ayırırsak Ö, Mer. Ama Ö'yü buraya yazar da e, Mer'i aşağıya yazarsak neydi? Şu kurala aykırı oluyordu. Asla ama asla tek bir harf yani tek bir ses üstte veya aşağıda bırakılamazdı. Gelelim ikinci konuya. Özel isme gelen ekler kesme işareti ile yazılır. Evet. Bunun altını çizmişim. E, ders anlatırken bu konuya da dikkat edeyim diye çizmiştim burayı. Şimdi hatırladım. İyi ki de çizmişim. Kesme, önce şuraya duralım. Özel isme gelen ekler kesme işareti ile yazılır. Bu cümle çok önemli. Bakın birçok yerde ders anlatımlarında veya konu anlatımlarında işte bunu yanlış bir ibare kullanılıyor. Nasıl yanlış bir ibare kullan, kullanılıyor? Şu şekilde. Özel isme gelen ekler kesme işareti ile ayrı yazılır ifadesi kullanılıyor. Bu çok yanlıştır. Ama çok yanlıştır. Ee, ayrı yazılmaz. Birleşik, birleşik demektir. Zaten buradaki kesme işaretinin anlamı şudur. O ekin o kelimeye kelimeye birleşik olduğunu gösterir. Özel isim olduğu için de tam birleşik yazamıyoruz. O birleşiklik halini kesme işaretiyle gösteririz. Doğru ifade budur. Kesme işaretiyle yazılır. Özel isme gelen ekler kesme işaretiyle yazılır. Bu kesme işareti, gelelim bizim asıl kendi konumuza. Bu kesme işareti satır sonuna denk gelirse, yani bunun gibi gelirse kısa çizgi kullanılmaz. Kısa çizgi evet denk gelir de devamında bir eki varsa buraya demek ki kısa çizgi kullanılmazmış. Bu da bir kuraldır. Ali D. Bakın Ali D. Ali D bu D buna birleşiktir. Kesme işaretiyle yazılır. Ama e, şey kısa çizgi burada kullanılmazmış satırın sonuna. Oyayı kelimesini alalım. Oyayı yine y bunun devamıdır. Birleşiktir y'ya. Kesme işareti yazılmıştır. Kısa çizgi burada kullanılmaz. Devam ediyoruz. Dördüncü madde. En problemli olan yer bu dördüncü madde. Genelde sınav sorularında hatta L G S şeyde bile çıkabiliyor. Ee, L G S desek biraz abartmış oluruz ama lise sınavlarında da kesinlikle ve ama e, çıkıyor ama daha önceki yıllarda çıkmıştı bununla ilgili hatırlıyorum. Bundan dolayı satırın sonuna sığmama ama. Şimdi bir dikkat edelim, bir okuyalım. Bu önemli bir madde. Lütfen ama lütfen herkes dikkat etsin buraya. Birleşik sözcükleri ayırırken normal hece yerlerinden ayırırız. Bildiğiniz birleşik sözcük deyince ne aklımıza geliyor? Şurada birkaç tane birleşik sözcük vardı. Hemen oraya bir bütüncül eğitim yaklaşımı ile hemen birleşik sözcük madem öyle onu, onu da anlatalım. Birleşik sözcükler iki veya daha fazla kelimenin birleşmesiyle oluşan sözcüklere birleşik sözcükler denir. İki veya daha fazla kelimenin birleşmesiyle oluşan sözcüklere birleşik sözcük. Alihan mesela. Mesela Alihan. Ali ile Han birleşmiş Alihan. Gültekin. Gül ile Tekin birleşmiş Gültekin. Fenerbahçe. Fener ile Bahçe birleşmiş Fenerbahçe. Atatürk. Ata ile Türk birleşmiş Atatürk. Beşiktaş. Beşik ile taş birleşmiş Beşiktaş. Şurada üç kelime var. Bakın Kara Osmanoğlu. Kara Osmanoğlu bir e, yazarımızın soyadı bu. Kara artı Osman artı oğlu. Üç tane kelime bir araya gelip birleşik bir sözcüğü oluşturmuş. Kısa Kürek yine bir ünlü şairimizin ismi. Kısa ile Kürek. Ersoy yine e, kimin? Ünlü şairimiz İstiklal Marşı'nın yazarının soyadı. Er ile soy birleşmiş. Ersoy. Bunlara birleşik sözcükler denir. Bakın tam birleşik sözcükler denir dedik. Ha burada problemli durum birleşik sözcükler hepsinde mi geçerlidir? Hayır, hepsinde geçerli değildir. Bazı durumlarda diyor, onu da görelim şimdi. Birleşik sözcükleri ayırırken normal hece yerlerinden ayırırız. Yazıyoruz ya birleşik herhangi bir sözcüğü ağzımızdan kaç harekette çıkıyorsa o şekilde ayırırız. Fakat bak burası çok önemli. Fakat demiş. Demek ki dikkat dikkat bir şey geliyor. Şuna dikkat etmeliyiz. Birinci sözcük son harfi ünsüz ise, birinci sözcüğün son harfi ünsüz ise, ikinci sözcüğün ilk harfi de ünlü ise, bak burası çok önemli. Ünsüz ünlü ise, ünlü ise birinci kelimedeki bu ünsüz harf önündeki kelimenin ilk hecesine gider. Şimdi uygulamalı daha iyi göreceğiz örnekle. Demek ki iki kelimeden oluşuyordu. Şu şekilde şöyle düşünün. Ayrı. Birinci kelime, ikinci kelime bir araya gelip birleşip bir birleşik sözcük oluşuyordu. Eğer ki bunun sonundaki ünsüz ise Şu ikinci kelimenin de başındaki ünlü ise bak ünsüz ünlü, ünsüz birisiymiş ünlü olmuş gibi düşünüp kafamızda öyle şifre kurabiliriz. Buradaki şu ünsüz hecelerin ayrılırken buraya gider. Yani şuradan ayrılır buraya gider. Mesela örnek veriyorum. Şöyle şuraya iyi dikkat edelim. Hanım eli. Hanım eli birleşik bir sözcük. Hanım ile birleş, hanım ile eli birleş, birleşmiş bir araya gelmiş. Bakın hanım ile eli. Hanım hecelerini ayıralım. Hanım. Eli hecelerini ayrı, ayıralım. Eli. Kural neydi? Birinci kelimenin sonundaki ünsüz, ikinci kelimenin başındaki ünlü ise buradaki e, bu harf nereye kaçardı hecelerin ayrılırken buraya. Yani şu şekilde. Ha, n, m, li. Ha, n, m, li. Bu bütün bir e, birleşik sözcüklerde e, oluşur mu? Yani bütün birleşik sözcükler değil. Sadece neymiş? Tekrar ifade ediyorum. Bastıra bastıra birinci kelimenin sonu ünsüz, ikinci kelimenin sonu ünlü ise bu şekilde olur. Mesela Alihan'da olmazdı. Biraz önce örnek vermiştim ya. Alihan'da olmazdı. Ali ile Han birleşmiş. Bakın ünlü. Zaten burası ünlüyse diğerine bakmaya gerek yok. Han. Ee, şu da ünsüz. Buradaki en önemli kural neymiş? Şuraya bakıyoruz. Şuraya hiç bakmaya gerek yok. Ünsüz de ünsüz. Burası ünsüz ise buranın ünlü olup olmadığına bakacağız. Tekrar söylüyorum. Burası ünsüz ise buranın ünlü olup olmadığına. Ünlü ise hiç bakmaya gerek yok zaten. Ali Han olur. Diğer bir kelimeye geçelim. Buna örnek. Huzur evi. Huzur evi kelimesi. Evet, ben buraya evi yazmayı unutmuşum. Huzur evi. Huzu, huzur ile evi birleşmiş. Huzur evini oluşturmuş. Bakın ayıralım birbirlerine. Huzur ile evi. Huzurun sonundaki harf ünsüz. Aa, ikinci kelimenin ilk harfi ünlü mü? Evet ünlü. Evi. Tek başına yazsaydık huzur. Evi tek başına yazsaydık evi olurdu. Ama birleşti huzur evi. Bunu hecelerine nasıl ayırırız? Hu, zu, re, vi. Bakın buradaki r e'nin yanına geçti. R sesi e'nin yanına geçti. R oldu. Hu, zu, re, vi oldu. Buradaki tekrar tekrar belirtiyorum. Tekrar tekrar belirtiyorum. Kocaman yazayım. Ünsüz. İkinci kelimede ünlü olursa, ünlü olursa bu buraya kaçarmış o harf. Ünsüz birisi ünlü hale gelmiş gibi kafamızda şifre kuralım. Evet. Başka bir örnek verelim. Evet. Yine devam ediyoruz buraya. Şimdi güzel. Anlattıklarımızı tek tek örneklerle hızlı bir şekilde gideceğiz. Bu benim ismim Esalet Sözcüğü. Esalet Sözcüğü satırın sonuna nasıl yazılır? Sadece bakın Esalet Sözcüğü satırın sonuna geldiğinde bir çeşit ayrılabilirmiş. Bir.
E, saletti. E'den ayıramaz, ayıramazdık. Neden ayıramazdık? Çünkü hiçbir şekilde ünlü harf tek başına yukarıda kalmazdı. Sadece esalet. Hüseyin de kelimesine bakalım. Hüseyin de. Evet, Hüseyin de. Bu, e, bu buna birleşik kesme işaretiyle yazılmış. Onu tekrar hatırlatalım. Hüseyin'de üç çeşit hece sonunda ayrılabilirmiş. üç farklı çeşitte. Hü, Seyin'de. İkincisi Hüseyin'de. Bakın. Üçüncüsü ise Hüseyin. Bakın burada ne yoktu? Kesme işareti olduğu için kısa çizgi yok. D aşağıda. Bakalım Hüseyin'e. Bakın Hüseyin'deyi bu şekilde yazdık. Hüseyin kaç kaç farklı şekilde hece sonuna ayrılır? Aa, bakın D iken farklıydı, E iken farklılaşmış. Sadece iki çeşit yazılırmış. Nedense acaba sebebi? Hü, evet, Seyin, E. Bu şekilde ayrılır. Burada tek başına değildi, iki harf var. Sıkıntı yok. İkiye bakalım. Hüse, evet, yin, E. E niye üçüncü kez buraya kesme işaretini koyup da E'yi aşağı yazabilir miyiz? Yazamayız. Kural neydi? Hiçbir şekilde tek bir harf aş- asla yukarıda ve aşağıda kalmıyordu. Evet, diğer bir anlatıma geçelim. Hızlandırıyoruz. Adana'ya. Evet, Adana şehrimiz. Birinci iki çeşit ayrılmış. A'yı tek başına koyamayız. Adana'ya. İkincisi de Ada, Adana. Evet, kesim işareti var ya. Eminönü'ne kelimesine bakalım. Eminönü İstanbul'un bir semti, ilçesi. Eminönü üç çeşit ayrılmış. Eminönü, Eminönü'ne birleşik sözcük. Ee, bakın e, yine burada Emin ile bakın Emin, Emin ünsüz oldu. Önü, önü. Bakın ünlü oldu. Demek ki bu buraya kaçacak. O zaman E'yi tek başına bırakamadığımız için E, Mi, Nö, Nü, Ne. İkinci yazılımda nasıl olur? E, Mi, Nö, Nü, Ne olur. Üçüncü yazımı da nasıldır? Kesme işareti konulur. Ve kısa çizgi konulmaz. Eminönü ne olur? Aksaray A. Aksaray'a bakalım. Ee, Aksaray'a komşu şehrimiz bizim. Aksaray. Evet, birinci yazılımı Ak Saray A olur. İkinci yazımda Aksaray A. Üçüncü yazım A da aşağıda olmaz. Neden? Neden olmaz? Hiçbir şekilde tek başına bir ünlü harf aşağıda bulunmazdı. Evet. Bakın Aksaray A'ydı. Şimdi Aksaray'da o iki çeşitli, bu üç çeşit yazılır. Birinci yazılış aynı, ikinci yazılış aynı. Üçüncü yazılışta ise kesme işareti konur, daha aşağı yazılır. A yazılmaz, yazamamıştık ama bu da'yı yazdık. Sebep nedir? İki tane harf olduğu için yazılabilir. Evet. Ha, birleşik sözcük aynı şekilde şöyle şöyle söyleyelim. Bu da birleşik sözcük. Ama bakın ak ile saray buradaki ünsüz ama bu da ünsüz olduğu için buradan kaçma olmuyor. Kızılırmak. Evet, Kızılırmak güzel. Evet, Kızıl ile Kızıl, ünsüz, ırmak.
Irmak. Bu da ünlü. Bu buraya kaçacak demek ki. Kaçacak. Çünkü ünsüzdü. Ünlü ile birleşmiş. Kızılırmak. Birinci yazılış. Kızılırmak'ın, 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 Kızılır, Kızılırmak. Bir de nedir kesme işareti? Kısa çizgi yok. In buraya yazılır. Evet. Ee, şuraya dikkat edelim. Bakın kızı, kızı. Buradaki kızıldı. Bakın L harfi nereye gitmiş? L, L, ırın yanına gitmiş. Lır olmuş. Kızılırmak. Evet. İki sayfa kaldı. Kızılırmak A. Kızılırmak neydi? Kızılırmak ındı. Bu, bu sefer tek başına bir ünlü harf. Bütün kuralın hepsi aynen geçerli. Ama burada bak üç maddede kalıyor. Dördüncüyü burada yazamam. Kızılırmak'ı burada dört çeşit, dört farklı şekilde yazmıştım. Görmüş olduğunuz gibi ın olduğu için ın aşağıda. Burada A'yı tek başına bırakamayım. Fenerbahçeli. Evet. Fenerbahçeli burada neydi? Özel isimlere gelen çoğul ekleri ve e, l, li ekleri kesme işaretiyle yazılmazdı. Yazıyoruz bunu Fenerbahçeli. F bir, dört çeşit yazılır. Fenerbahçeli, Fenerbahçeli, e, Fenerbah, Fenerbahçeli, Fenerbahçeli aşağıda aynı şekilde yazılabilir. Bakın burada hani ünlü harfe dikkat edelim. E, ne ünsüzle bitmiş ama bakıyorum başlayan da ünsüzle başladığı için burada kaçma olayı yaşanmaz. Evet, kakao. Evet, kakao çikolatanın nedir? Çikolata yapımının e, şeysi, ana ham maddesi kakao. K nasıl ayrılır? K, K, O. Bu şekilde bir çeşit ayrılır. Ama normalde üç hecedir. K, K, O'dur. Bunu O'yu buraya, K K'yı buraya yazıp da O'yu buraya yazamam. Sebebi nedir? Bu tek başına kalamayacağı için. Nihai, nihai. Bakın nihai olmuş olduğu gibi ni burada, H, I de